Anil Bera ibn Azib radıyallahu anhuma kâle semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Bera İbn Azib'den rivayet olan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemi şöyle buyururken işittim diyor. <clears throat> Buyuruyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bu hadis-i şerif İmam-ı Tirmizi'de geçmiş arkadaşlar. İmam Ahmed'in Müsned'inde geçmiş. Men menaha menihate leben ev verikin ev heda zuqaqan kâne lehu mislu itqi rakabet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim ihtiyaç sahibine süt veya yününden faydalanması için bir hayvan verirse, kardeş senin ihtiyaç sahibin varmış, senin ihtiyacın varmış, evin de boş, ahırın da var, imkanın da var, bakman da mümkün buna. Aa sana bir inek verelim veya bir geçi verelim veya bir koyun verelim. Sen buna bak, sütünden hemen ye, hemen iç, hemen de fazlası olursa da kardeş sat, ihtiyacını gör diye bir Müslüman kardeşine böyle bir hayvanı verirse diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, veyahut da borç para verirse. Adam geldi dedi ki kardeş benim borca ihtiyacım var, Allah için bana verir misin? Borç paraya ihtiyacım. Veyahut da borç para verirse, veyahut da yolunu şaşırana kılavuzluk yaparsın. Adam yabancı gelmiş, Antep kim bir yere, ya filan yere nasıl giderim, filan yere nasıl giderim, nasıl ulaşırım? Veyahut da adam genç bilmiyor, sana soruyor. Sorduğu zaman diyor böyle birine dellalık ederse kardeş şuradan sağa dön, şuraya bin, şuraya git, şöyle git diye o kardeşine diyor kılavuzluk ederse sanki diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir köle azat etmiş gibi sevap alır. Mükafata bakın arkadaşlar. Allah için bir insana yol gösterdiniz. Hemen mükafatınız ne? Bir köle azat etmiş. Allah için bir kardeşiniz borç para istedi sizden. Tuttunuz, verdiniz. Köle azat etmiş gibi sevap. Veyahut da bir ihtiyaç sahibine bir hayvanı bağışladınız. Al kardeş ihtiyacını gör diye ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Yine o kişi için bir köle azat etmiş sevabı vardır.